Şeyh Said diyor ki işte bizim ecdadımız, işte bizim atamız. Şeyh Said atamızdır. Salahaddin Eyyubi atamızdır. Şeyh Ahmed-i Hani atamızdır. Bediüzzaman Said Nursi atamızdır. Onlar da bizim için kurban oldular. Onlarca öncü safta öldüler hepsi. Şeyh Said idama götürülürken ne diyor biliyor musunuz? Son sözünü istiyorlar. O da yazsanız ben söylerim. Katip çağırıyorlar. İslam kahramanı diyor ki ip boğazında, kürsü altında, biraz sonra ölüm celladı gelecek ve hayatına son verecek. Diyor ki gerçi biz enzar-ı ehbaptan dahi dur olmuşuz. Rahmet-i Mevla'ya yaklaşmaya mesrur olmuşuz. Hak yolunda müflüsü hanu harap olduksa da bu harabatıyla bir manada ma'mur olmuşuz. Ehli hakkız.